Evet rahmet dostları, şu anda Topkapı Sarayı'nda ecdadın bizzat bulunduğu mekandayız. Hünkar sofasındayız burası. Padişahın bizzat aile efradıyla bulunduğu ortam ve aynı zamanda tören ve kabul salon olarak geçiyor. Padişah kutlamaları burada yaparmış. Bayram tebriklerini burada yaparmış bizzat. Valide Sultan denen padişahın annesi de, ailesi de, aile efradı da burada bulunurmuş. Hemen yan tarafta şu kısımlarda hamamlar falan var. Burası muhteşem <laughs> görüntüsü var ya. Etkilendim hakikaten. 16. yüzyılda yapılmış. Yani 1585'te yapılmış burası. Padişahın bizzat oturduğu yer burası. Haliyle aile efradı da bu kısımda. Az ileride dedim ya, biraz yasak durum olduğundan dolayı çekemiyoruz ama burada müsaade ettiler. Şöyle bakarsanız görüntüsü haliyle koskoca imparatorluğun başı ve ailesinin bulunduğu bir nokta. Haliyle böyle de bir güzellik elbette olacak. Burada da bir şey var ama neye tekabül eder bilmiyorum. Herhangi bir açıklaması olmadığı için bilmiyorum. Evet, oturdukları nokta. Yine muhteşem bir vazolar var burada. Büyüklükte. Bu bölüm Hünkar Sofası diye geçiyor. Evet, burası Topkapı Sarayı ve sarayda harem bölgesi. Harem bölgesine giriş de ayrı bir ücretli ama tabii ki bazı belgeleriniz falan varsa ona istinaden indirimler de uygulanıyor. Normalde giriş var, bir de ayrıca giriş ücreti alıyorlar buraya. Evet, burada çeşme var. Mermerden yapılmış yine muhteşem işçilik, şöyle bakarsanız.
Yani daha önceden diğer bölümlere geldim ama bu bölüme ilk defa geliyorum, harem bölümüne. O zaman için geldiğimizde bu bölüm kapalıydı. Tadilattaydı. Restorasyon çalışması vardı. Girememiştik. Evet. Aynada herhangi bir açıklama yazmıyor ama böyle de dev bir ayna var. Saat. Az önce saatler bölümündeydim. Acayip acayip saatler var. İngiliz'in kraliyet göndermiş, bilmem ne göndermiş falan padişahlara. Şu şamdanlık değişik bir görüntüde. Yine bir çeşme. 3 tane çeşme var. Bir burada var. Bir burada var. Bir de burada var. Aydınlatma da yüksekten müthiş. Yukarıdan hep aydınlatmaları. Diğer bölümler olduğundan dolayı tabii ki en uygun yer burası. Bu taraflarda neler var bakalım. Selamünaleyküm. Bu bölüm ne diye geçiyor?
Burası koridor işte boş.
Ha, koridor.
Odalardan çıkan bir koridor. Şurası 3.
Yani 3.
Murat'ın odası.
Murad'ın odasına da girelim o zaman. Evet. Evet, 3. Murad'ın odası da buraymış. Kanuni Sultan Süleyman'a ait has odanın yerine 1579 yılında Sultan 3. Murad'ın emriyle Mimar Sinan tarafından inşa edilmiş bu odada. Has odaymış bura. Evet, yine muhteşem bir kubbe. 3. Murad'ın odası. Şömine haliyle burada tahtının bulunduğu noktadır. Taht tabii yok. Padişahtan geçtiğinden dolayı birbirine diğer taraftadır muhtemelen. Evet, böyle. Burada da çeşme 3 kademeli. Birbirinden akarken su sesi veriyor demek ki. Görüyorsunuz şöyle yukarıdan akıyor. İkinci kademe, üçüncü kademe. İçeride hem serinletme adına içeriği. Evet, 3. Murad'ın odasıydı burası da. Burası bir giriş holü.
Çiniler yine malum. Bu tarafta yine restorasyon çalışmaları devam ediyor. Bura muhtemelen denize nazır bir nokta. Gülhane Parkı gerçi az ilerisi de. Evet, alt katlar buralarda. Buralarda neler yapılır onu da ben bilmiyorum. Sanki evet havuzmuş burası da. Su havuzu. Şurada çeşme şeylerini falan gördüm. Burası da su havuzu. Evet, dış görünüşü de böyle. Aynen abla. Şöyle tavana bakar mısın? Bak her biri ayrı bir işçilik. İlmek ilmek dokumak. Yani bayağı bir tadilat var her tarafında.
Bundan sonra senin tabağı kestim.
Evet. Bu kısım harem mescidiymiş. Mescide bir girelim bakalım bir. Ailenin namaz kıldığı ortam. Burası da padişahın ailesinin, evlatlarının neyse beraber namaz kıldığı mescit. Allahu Ekber. Akustiği de güzel. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Duyuyorsunuz değil mi? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Aleykümselam. Eşhedü en la ilahe illallah. Bu Muhteşem akustiği var ya. Etkilendim. Güzel.
Hoca mısınız? Sesiniz şeyde.
Bir dönem öyleydim. Bir dönem. Evet. Yine koridor boydan boya. Şu anda iç kısımda olduğum için çekmiyor ama biraz sonra bu çeker, sizler de daha sonradan izlersiniz diye tahmin ediyorum. Evet, kuşhane mutfağı. Burada mutfakmış. <clears throat> Haremin yemeğinin yapıldığı yer. Çeşmeler var burada. Defi hacet yeri, tuvalet. Öyle bir çeşme.
Мы если не разрешать, не должны были людей запускать или
Evet. Evet. Burada avlu, iç avlu. Evet güzel insanlar, kusura bakmayın. İçeride yayın kesildi. <laughs> Benden olan bir şey değil. Daha sonradan izlersiniz ama. Görüntülerin tekrarında bir ezan okuyayım dedim. İç kısımda bağlantı kesildi. Ama hakikaten güzel harem bölgesi de. Padişahların haremine girdik velhasıl yani. Ecdadın hangi ortamda yaşadığını gördük. Burası iç avlu. İç kısım dışarıdan herhangi bir görüntü noktası yok. Sadece gün ışığını yukarıdan alıyor. Etrafı kapalı. Tabii dış avlular da var. Onlar da muhteşem zaten. Her biri ayrı bir güzellikte. Burada da zaman zaman padişah amanesiyle diyeyim de ailesiyle birlikte oturur. Burada herhalde zamanını geçirirmiş. Bir dakikanızı. Evet. Bu bulunduğum bölge harem bölgesi. Ne haremi? Topkapı Sarayı'ndayım. Padişahların bizzat ailesiyle birlikte, çocuklarıyla, annesi babası neyse beraber yaşadıkları yer burası. Bu ikide bir maskeyi takıyoruz. Takmak zorundayız zaten. Kolay gelsin. Yoğun bir restorasyon çalışması devam ediyor. Evet, burası da bir giriş.
İç kısımda olduğum için zaman zaman bağlantı kesiliyor. Yapacak bir şey yok. Evet. Ve burada haremden diğer tarafa geçiyoruz. Şu anda her türlü çalışma devam ediyor haliyle. Evet, durum bu. Her birinize selam ve dua ile diyelim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun diyelim inşallah sizlere.